Games High Heels oyunda arkadaşlar. Üf. Aman aman aman. Ya kızım ya ben sana topuklu ayakkabıyla yürümeyi demiyor muyum? Dur bakayım bir daha bir daha bir daha geliyor. Bak sol sol sağ sol. Oo, bunu geçtik bunu geçtik. Yapma yapma yapma. Hop be işte bu. Bunu geçtik arkadaşlar. Oy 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 oy. Abla duvara vurdu duvara vurdu. Dur bakayım bunu kapatıyoruz hemen başlayalım. Şimdi sol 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 sol. Sağ sol. Of be işte bu, geçtik bunu. Şunu da aman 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 güzel bu güzel. E ne olacak şimdi? He, soldan gidiyoruz arkadaşlar. Hi, işte bu. Oy oy oy. Bu ne oldu ya? Galatasaray Fenerbahçe renklerine döndü vallahi. Arkadaşlar yorumlara yazın bakayım hangi takımı tutuyorsunuz? Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon. Yoksa Trabzon şampiyon mu olacak bu sene? Ay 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 ay. Of geçti geçti geçti. Aferin kız. Aferin vallahi. Bu topuklarla yürüyorsun ha. Yürü yürü yürü. Bu kıyafetini senin bir değiştireyim bakayım ha. Bu kıyafetini senin bir değiştirmenin zamanı gelmiş bence ha. Hop hop hop. Uf uf başım döndü başım döndü. Ben bu kadar yüksekte korkuyorum. Ay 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 ay. Kız düşecek düşecek kız düşecek. <laughs> Vallahi kız düşecek. Üf, rekor kıracağım galiba arkadaşlar. Rekor geliyor. Hop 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 hop. Aman uf bacaklarımı kesti. Oradan nasıl kaçacaktım vallahi bilmiyorum ya. Güzel. Neydi bu ya? Ve geldik altmış birinci level'e arkadaşlar. Bu kızın ismini ne koyalım? Söyleyin bakayım. Ben bu kızın ismini arkadaşlar bu kızın, kızın ismini Kevser diyorum. Ben buna Kevser diyorum. Hadi yorumlara yazın bakalım. Bu kızın ismini de koyalım. Kevser yakıştı buraya. Tipe baksana şunun. Hop hop. Aferin kız. Aferin. Hadi bakalım Kevser. Hadi bakalım Kevser. Hop. Bravo. Arkadaşlar okullar tatil oldu. Vallahi rahatladım diyeceğim. Oy. Geldik altmış ikinci level'a. Okullar tatil oldu diyordum. Ne oldu ya? Okullar tatil oldu da okullar tatil olduktan sonra vallahi sınavlarımız başladı. Sınavlarda tabii ki de oh oh oy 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 oy. Güzel. Sınavlar tabii ki de bıktırdı beni ya. Bıktırdı. Ödevler ödevler bıktım vallahi ya. Kardeşim geliyor vallahi. Abim geliyor. Bütün gün onlarla uğraşıyorum zaten. Bütün gün ama hop aç. Kevser yapma böyle, bacaklarını kıracaksın kız. Dur bakayım. Şimdi arkadaşlar neymiş bu? Sol sağ sol sağ. Oo, rekor geliyor. Kaç metre ya bunun ayakları? Aa, arkadaşlar çok uzun burası. Ben burada nasıl geçeceğim? Kevser alkış alkış yapma. Ay, ay dikkat et kız. Dikkat et. Hop hop hop. Uf, uf. Büyüklüğe bak, büyüklüğe, bacak boylarına bak. Üf. Bacak diyorum ya, bu ne bu? Aa, bu topuklu bu topuklu. Topuklu ayakkabıyı da böyle hiç sevmiyorum ha. Dur bakayım. Git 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 git. Ne yaptı? Ee, ne böyle artist artist yürüyorsun? Geldik altmış üçüncü level arkadaşlar. Geçen ne oldu? Sınav vardı okulda. Sınav var hoca. Dedi sınava geleceksiniz. Gelmeyenleri vallahi yok yazarım. Dedim hocam sınava geleceğiz tabii ki de. Arkadaşlar ne oldu sonra? Dur bakayım. Hasta oldum. Hasta olduktan sonra neyse doktora gittim falan filan, rapor aldım bilmem ne. Sınava gelemedim tabii. Bir ben gelemedim. Boş gün herkes gelmiş tabii ki de arkadaşlarım. Ondan sonra annem dedi babam dedi işte dedi oğlum gitme gitme sınava. Şimdi yat dedi dinlen, hasta bayağı kötüydüm. Ondan sonra arkadaşlar ne oldu? Öğretmen dedi ki sınava geleceksin işte sınav üç gün sonra sınav sınav yapacağım. Tamam öğretmenim dedim. İyileşeyim geleceğim dedim. E tamam da ben ne yapacağım? Derslere zaten çalışamadım hasta olduğum için. Ondan sonra arkadaşlar ne yaptım biliyorsunuz mu?
Arkadaşlar gittim, ondan sonra ne yaptım? Okula gittim. Dedim arkadaşlar sınav sorularını söyleyin bana. Dediler ki sınav sana sorularını söyleyeceğiz. Hoca değiştirecek ki soruları dedi. Dedim siz verin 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 dedim bakayım. Arkadaşlar sınavlar soru sorularını aldım. Dedim ki ben kesin bu zaten değiştirecek. Ben yine sınav sorularına çalışayım. Ne olur ne olmaz dedim. Hoca gidip bana aynı soruları sormaz. Ondan sonra öğretmenim dedim ben hazırım dedim. Hazır mısın dedi. Ne yaptın sen, çalıştın mı dedi. Dedim öğretmenim bomba gibi çalıştım. Ondan sonra tabii bu inandı. Dedi ki Allah Allah iyi aferin dedi bakayım Serhan dedi. Ondan sonra hop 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 aman kız yapma düşme düşme düşme. Of kızı vallahi ölümden kurtardım. Aşağı yuvarlanıyordu az daha. Öğretmenim dedim ondan sonra. Ondan sonra dedim ki arkadaşlar kaçıncı level, altmış bire geldik, altmış beşe ne altmış bir altmış beşe geldik vallahi gidiyoruz bomba gibi gidiyoruz. Dedim öğretmenim hazırım hazırım tamam o dedi hazır. Git bakayım bir dahaki ders gel dedi. Bir dahaki ders sınıfı sınav yapacağım. Tamam dedim, tabii ben heyecanlıyım arkadaşlar, dersime dersi çalışmadım hiçbir şey, hastaydım zaten. Soruları aldım ama dedim belki bir ihtimal. Dedi hoca getir bakayım dedi. Öbür ders gittim yanına. Hocam dedim geldim. Hoca defteri kalemi çıkardı. Baktım yazıyor bir şeyler. Ondan sonra dedim hocam ne yazıyorsunuz? Dedi oğlum bir şey yazmıyorum seninle ilgili değil dedi. Tamam dedi. Ondan sonra çantasını açtı. Çantasını açtıktan sonra defter çıkardı. Defterin arasından bir tane kağıt çıkardı. Aa dedim bu sınav kağıdı çıkardı. Arkadaşlar sınav kağıdına bir baktım. Bir baktım. Geldik. Ay altmış yedi mi altmış altıdayız ama bonus level'dayız arkadaşlar. Burada bonus level'da hop hop Kevser dikkat et kız. Kevser dikkat et kız. Hop güzel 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 aferin. Arkadaşlar sınava bir baktım. Biliyoruz bile çıktı. Tabii ki de hocanın aynı soruları vermiş bana. Aynı soruları arkadaşlar şok oldum. Dedi ki bu Serhan bunları tabii ki de ama bonusu geçemedi. Geldik altmış yedinci level arkadaşlar. Ondan sonra ne oldu ha? Hoca da baktı tabii ben uçuyorum uçuyorum var ya yerimde duramıyorum. Hoca bana bakıyor ben hocaya bakıyorum. Hoca dedim çok mutluyum vallahi çok güzel çalıştım ondan sonra. Ondan sonra aynı sorular çıktı arkadaşlar. Kevser dikkat et kız dikkat et Kevser. Aynı sorular çıktı. Tabii ki de ben verdim. Vermem zaten on beş dakikam falan buldu. Ondan sonra hoca dedi şaşırdı tabii. Ya Serhan ders çalışmaya Seren. Ya on beş dakikada şey verdi. Hocam dedim bütün gün evde ders çalıştım. Hastayken siz ne yaptınız zannediyorum ben tabii. Bir hava bir hava bir hava. Hoca tabii yedi bunu. Ondan sonra arkadaşlar iki gün sonra geldi hoca derse. Dedi Serhan of boya bak be Kevser ne yapıyorsun sen? Kevser dikkat et bak aşağı atarım seni Kevser abi beni kızdırma. Yaramazlık yapma yaramazlık yapma. Aferin düzgün yürü düzgün yürü kız düşme. Oh Kevser alkışlıyorum. Hoca geldi söylüyor notumu. altmış sekiz notumu söylüyor tabii ki de bir baktım. Serhan dedi kaç almışsın dedi sen ya böyle. Dedim kaç almışım hocam dedim o kadar çalıştık bir güzel bir şeyler söyle bize dedim bari. doksan sekiz almışsın. Ah dedim tabii ki de ne oldu doksan sekiz duydu ya. Ben hoca doksan sekiz dedim kalbim durdu. Zıplayacağım masanın üstüne çıkacağım <laughs> masanın üstüne zıplayacağım ama herkes bana bakıyor sınıfta hoca da bana bakıyor. Dedim hoca biz var ya bu hastalık bizi vallahi iyi geldi dedim. Bütün gün ders çalıştım dedim. Halbuki ders çalıştım falan da yok yani. Ha, kopya kağıtlarını almışım tabii sınav sorularını. Ondan sonra arkadaşlar altmış dokuza geldik arkadaşlar altmış dokuz. Ondan sonra bir tane dedi ki ondan sonra tamam dedi neyse falan bir arkadaşım böyle pısır pısır yapmaya başladı. Dedim herhalde bunlar beni şikayet edecek ha dedim. Ondan sonra Dedim şöyle bir baktım bunları sinirli sinirli, pısı pısı mısı yok dedim, öyle elimi uzaklara koydum. Dedim sesinizi çıkarmayın sakın. Ondan sonra arkadaşlar ne oldu? Ondan sonra bir tanesi dedi ki teneffüste. Dedi ki Serhan dedi seni şikayet edeceğim dedi. Sen böyle haksızlık yaptın dedi. Dedim sen beni şikayet et bakalım ben seni ne yapıyorum dedim. Dedi ki ne yapacaksın dedi, sen hiçbir şey yapamazsın dedi. Dedim daha öncekileri biliyor musun ne oldu dedim. Dedi biliyorum dedi. O zaman dedim sakın öyle bir hata yapma dedim yani, şaşırma yani. Ondan sonra dedim baktım bunlara ara ciddi ciddi ha. Dedi bu, bu Serhan böyle kopyalara da şey aldı vallahi. Geldik yetmişinci bölüme ha. Ondan sonra arkadaşlar dedi bu Ser- Serhan bizi kopyalarla geçiyor dedi o. Ne güzel vallahi biz sınava girdik dedi. Bu bizim sorularımızı aldı. Dedim bir git bakalım, bir gidelim bir şikayet et. Ondan sonra daha bu dedi var şikayet etmeye geç. Ben buna gittim direkt, ne yapacağım biliyor musun? Gittim arkadaşlar kantine. Kantinci dedim bana bir tane ayran ver. Hatta dedim dur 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 bir tane yetmez, iki tane versen. Tamam dedi. Gittim arkadaşlar ayranı aldım. Kimmiş kimmiş tabii ki de ben biliyorum. Neyse adını söylemeyeceğim şimdi onu. Açtım çantasını arkadaşlar. İki tane ayranı koydum mu koydum valla. Tam da ama ne zaman koydum biliyor musun? Okuldan çıkmayacağım bir ders önce. Ondan sonra en alta koydum. Aa Kevser dikkat et kız. Kevser yürü bakalım, yürü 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 yürü. Aferin Kevser. Bak dikkat et, havalı havalı yürüme. Bak seni bak ben bu Kevser'in arkadaşlar renklerini kıyafetlerini değiştireceğim. Değiştireceğim. Kevser'i değiştiriyoruz arkadaşlar. Kevser'i ben bunun bıyıklı mı yapayım ya? Kevser bu Ahmet abi oldu ya. <laughs> Dur bakayım neyse. Arkadaşlar ben bunu tabii ki de şöyle e, şeyin içine koydum ya. Neyin içine? Çantanın içine ayranı koydum. Dur bakayım dur dur. Çantanın içine ayranı koydum arkadaşlar. Tamam böyle hazırız. Başlayalım. Dur bakayım kaçıncı level'a geldik? Ee, kaçtayız arkadaşlar? yetmiş birdeyiz. Neyse. Çantanın içine koyduk tabii ki de. Bu çantanın içine altına koyunca arkadaşlar anlamadı. Çantaya eşyaları koydu. Tabii okuldan gidiyor bu. Okuldan giderken bu yanımdan böyle yürüyor ya çantanın içinde ama iki tane ayran var, yanından geçiyor arkadaşlarla birlikte. Ben benim arkadaşım bunun, bunun üstüne bir ittirdim arkadaşlar. Bunun üstüne itince o da öbürüne çarptı. Bu arada sıkıştı. Ondan sonra tabii arada sıkıştı ama ayran içeride patladı çantada. Ondan sonra ben tabii nasıl gülüyorum var ya, arkadan baktım çantanın arkasında beyaz beyaz, beyaz şeyler, ayran suları akıyor. Ondan sonra tabii bu anlamadı arkadaşlar. Bu eve gitti. Eve gittikten sonra neyse eve tabii benim haberim yok. Öbür gün geldi. Kevser dikkat et kız. Hop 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 Kevser'i aşağı atayım. Aşağı atayım mı? Kevser seni aşağı atayım. O alkışlayın Kevser'i. Kevser böyle daha iyi oldun ya. Bizim insanımıza benzedin valla. Bizim matematik öğretmenine benzedin valla. Arkadaşlar geldik bonus level'a. Neyse Kevser. Ay öbür <laughs> Kevser diyorum ya. Kevser buz pateni de yapıyor. Öbür gün okula geldi tabii. Dedi ya Serhan seni affetti, mahvetti beni, bütün çantamı sen mi yaptın dedi. Dedim ne oluyor ya, benim bir şeyden haberim yok dedim. Dedi sen yaptın ben biliyorum biliyorum. Neyi biliyorsun dedim, söyle bakayım. Benim çantamın içine sen mi ayran koydun dedim. Ya be git dedim ya, ne ayranı. <laughs> Tabii ben var ya var ya bir gör gözlerim var ya büyüyor, kahkaha atıyor kahkaha. Okul bütün okul gülüyor, bütün okul öğrenmiş. Ondan sonra bütün okul öğrendi tabii. Ondan sonra uuu, herkes delirdi delirdi çıldırdı. Arkadaş diyor ki ben seni biliyorum, seni şikayet edeceğim. Dedim şikayet mi edeceksin? En son öğretmeni şikayet ettiğinde ne oldu biliyorsun değil mi? İki tane ayran çıktı. Bir daha şikayet et bakalım bakalım ne çıkacak değil mi? Ondan sonra tabii ki de arkadaşlar hop döndü gitti. Serhan Games kanalına abone olmayı unutmayın bakayım.